Değerli arkadaşlar, İzmit direksiyon sınav güzergahı değiştiği için yepyeni bir video çekimi için buradayız. Evet, öğrencimiz hazır durumda. Kimlik ve giriş kağıdımız yanımızda mı? Fotoğrafını çekip imza attırıyorlar. Aracı tanıtır mısın bize? Önü açar mısın yani? Evet, açma yeri görüyorsunuz. Ön taraftan, koltuk tarafından açılıyor. Sınav öncesi bu sorular var.
Silecek suyu koyma depomuz.
Dokunmadan anlatsak olur mu?
Ha. Motor suyu koyma depomuz.
Aynen.
Akümüz. Sigorta kutumuz. Hidrolik. Radyatör de ön tarafta.
Tamam. Bir de arka tarafı bize gösterir misin? Arka tarafta neler oluyor burada?
Trafik sağlık setimiz, reflektörümüz.
Aynen, ilk yardım. Reflektör iki tane oluyor üçgen şeklinde ışıldak.
İki tane.
Öne arkaya kaç metreye koyuluyor?
Biri ön arkaya. O otoyolda 150 metre, normal yolda 30 metre.
En az 30. Bunun altında ne vardı?
En az 30. İsletmemiz vardı.
Kiriko bir vijon anahtarı, yedek lastiği.
Kilikomuz, buji anahtarı, yedek lastik.
Çok güzel. Şimdi tekerleklere bakarak binebilir miyiz? Tekerlekleri kontrol ediyoruz. Dörtünde aracın etrafında dolaşıyoruz ve biniyoruz. Koltuk, aynalar ve kemer, bunlar önemli.
Emniyet kemeri.
Her türlü ayarımızı kendimize yapalım. Aracımızı tanıtalım içini.
Şimdi göstergemiz tamamı. Hız göstergemiz, devir göstergemiz, dörtlümüz, hararet, yakıt hepsi içinde zaten.
Hararet, yakıt bunlar vardı. Aynen, dörtlümüz, vites kolumuz, 6 tane 5 ileri bir geri.
Dörtlümüz, vites kolumuz, 5 ileri bir geri.
El frenimiz, pedallarımız nasıldı?
Pedallarımız sol debriyaj, sağ fren, gaz,
Ortadaki fren, en sağdaki.
ortadaki fren, en sağdaki gaz.
Evet, kollar ne işe yarıyor onlar?
Silecek kolumuz sağ tarafta bulunuyor.
Güzel. Öteki.
Sinyal kollarımız, selektör, far kolu da sol tarafta bulunuyor.
Çok güzel. Camlar da kapıdan açılıyor.
Camlarda kapıdan aç.
Bu elle ayarlanıyor.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamamdır. Güvenli bir sürüş istiyoruz. L manevrası, rampa kalkışı, dur kalk, geri gelmek, ani fren, paralel park ve sonra en son burada bitiriyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, güzel. El frenini unutmadık. Sinyal unutmadık. Kalkışımızı yaptık. Hafiften.
Güvenli bir sürüş olsun. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yol burası. Yeni yapıldı. Diğer sürücü kursu arabalarına çok dikkat edelim. Onlar şimdi acemidir. Her an ani ve ters bir şey yapabilirler. Öğreniyorlar. Herkes öğrenene kadar öyle oluyor. Ben camı kapatacağım. Senden de rica edeyim klimayı açalım.
Tamam.
Artık çok sıcaklaştı. Kalkışlarda hafif gazı fazla verirsin. Klima açık olduğu için. Hatırlıyor musun, yolu gezdik. Zaten öndekini de takip edersek sanki kaybolmayız, değil mi?
Aynen.
Şaşırmayız yani. Kavşaklarda dikkat ediyoruz. Tabela bize gösterdiği için yavaşlıyoruz. Dönel kavşağın içinde dönen varsa yol veriyoruz. Biz duruyoruz. Kimse yok.
Sağdan.
Aynen sağdan devam ediyoruz.
Üçten devam edebiliriz.
Hele bir yola bir düzelelim. Hızlanır sonra 3'e alırız. Olmaz mı?
Evet.
Şimdi hızlanabiliriz. Tabii önümüzdekilere göre hızlanabiliriz derken
Takip mesafesi.
tabii ki. Biz düz gideceğiz. Olduğumuz şeritte. Diğer araçlar şimdi sürücü kurslarını takip edelim dedim ama <laughs> farklı yere girebilirler. Biz normal güzergahımızla gidelim.
Yalnız arkadaki bizim koruduğumuz gibi korumuyor. Çok yakınlaşıyor.
Ayna yakın gösteriyor.
Aynen.
Ha.
Number One Turkish Rap 18 numarası Çakal Damlarsın radyolarınızdaydı. 12.19 saat. Günlerden cumartesi
Evet, takip mesafesiyle gidiyoruz. Şimdi L manevrası yapacağız. İster öndekilere yap, ister sırada bekle. Çok yavaş ilerle. Kendin boş bir tane kendine böyle gözetle, keşfet.
Tamam.
İster en öndekine gir. İlla arkasına girmene gerek yok. Peki sen bilirsin, arkasına girdin ama.
Arkasına girdim hocam.
Yani oradan böyle öne gidebilirdin. Biraz daha git. Biri alsan daha iyi olur.
Geri mi aldım?
Biraz daha gitsen. Çevirme, çevir. Git, git, git. Tamam. O buna yapıyor. Biz de arkadakine yapabiliriz. Bir arkadakine yap.
Ha, o girdi ama.
Ortada mı kaldı?
Ortada kaldı.
Tamam, geç önüne.
Çıkayım mı?
He. Önüne geç. Ben bunu demek istedim zaten sen. Araba var ha.
Ha, gördüm hocam.
Peşinden girmeyeydin iyiydi değil mi? Git öne. Öteden gir. Tamam, buradan değil.
Öteden mi?
He. Daha yavaş git. He. Şimdi şişeli olan yere yap. Bu L manevrası oluyor. Önce biraz geçersin, geri ayarlarsın.
Bunda taktiksel bir durum var mı yoksa hocam? Tam dipten alsak da olur.
Yani biraz önden başlayıp tam dipten alırsan.
Az daha gideyim o zaman.
Yo, iyiydin aslında da. Dura kalka dura kalka. Hızlı hızlı değil, tamam mı? Şöyle de göstereyim. Çarpmadan dibinden dönersin. Tam çevirip gelirsin. Şimdi soluna bakarsın. Düzeldiğini oradan anlarsın. Hı hı. Düz düz geri gelirsin. Biraz burnun geçsin. Biraz daha gel. Tamam. Yandan da bakınca anlıyorsun zaten, değil mi?
Ha, aynen.
Diğerlerinden. Tamam, çıkabilirsin.
Anlaşıldı.
Yine dibinden dönersin. O kadar şey yapmazsın. Sinyalin var mı? Yoksam kalıyor. Sağa gel önce.
Hocam buradan çıkarken de
Sağ sinyal. Sola mı dönüyorsun, sağa mı?
sağa dönüyorum.
Ha, hele bir gel.
Gerekiyor değil mi?
Hele bir tabii. Şimdi duruyorsun. Şimdi sol sinyalle ister buradan çık, ister öteden.
Çık.
Sen bilirsin. Araba var, araba var abi. Ha. Hem tır var hem araba var arka.
Gördüm.
Tamam, şimdi arka temiz.
Ardından Kadıköy
Alıyor işte.
Kapansın canım. Bir kere yaktın yetiyor. Dümdüz gidiyorsun. Bu hızlı iki yalama, daha da zorlatmadan. Dümdüz git. L manevrası yaptık. Yani çalıştığımız gibi dubalara çarpmak yok. Geri düz bir şeye çarpmadan dümdüz geri yuvasına girmek. Parkını yapmak.
Tamam hocam.
İlk girişte sağ sinyali unutmuyoruz ama çıkışta da yine sağa döndüğümüz için sağ sinyal, tamam mı?
Tamam hocam.
Çıkış da önemli.
Buradan sol yapıyor hocam.
Hemen sola dönüyoruz. Geniş geniş dön.
Kendi
Geniş dön, geniş. Solun araba sığsın bak. Sağına araba sığmasın. Gel böyle. Solu tarafın araba sığsın. Bunu bekle. Tamam, geç, o durdu. Normalde bekleyebilirdik. O durduğuna göre. Bunu bırak da yarım tutuyorsun ya. Demek ki sağa yakın girmemiz lazım değil mi? Şimdi normal gidebilirsin. Yarım debriyaja alışma ama, tamam mı? Böyle yarım debriyaj baskı balatayı ne yaparsın?
bitirirsin.
Ha. Debriyajı önceden bas çünkü devrin düştü. Şimdi bekliyoruz. Yaklaşık 15 saniye sonra bize inecek. Boşta beklersen iyi olur.
Şu mesafeyi mi hocam?
Hı hı. Yan taraf, sol taraf E5 oluyor. Bu taraf ışıklar. TÜVTÜRK'e Kartepe'ye giden yol yandı. Biz ileriden sağa döneceğiz. Acelemiz yok. Geçmene gerek yok. Değil mi?
Sağ tarafa U dönüşü yapıp tekrar bu sağdan geleceğiz. Burası 262 Tavres. Artık yapılıyor, bitiyor. Eskiden bitmiyor diyorduk. Çok yavaşla cebe gir. Vitesini de ayarla. Bir daha sinyal ver. Daha yavaş gitsen. Şimdi sağ dardı.
Dar diyor.
Dar dardı. Ha.
Kaldırma
Kaldırma çok yanaş değil mi? Ortasını diyorum ama ben sana. Açılıyorsun, dar deyince de çok daralıyorsun değil mi? Eşit dur. Eşit dur.
Değil mi hocam?
Ama yanaşma çok, kaldırma. Tamam, duruyorsun ki. Dur, dur bir. Tamam, bir 30 saniye bekle, kalk.
Tamam.
28, 29, 30. Ama kalıyorum böyle. Sol sinyali vermeden kalktın. Şimdi kapat sinyali. Kaldın ama abi. Olmuyor.
Hocam şey kafam şeye odaklıydı ya.
Ne? Neye odaklı?
Şimdi
Sinyale odaklı olacağım. Başka ne var orada?
kalkarken hızlı kalk demiştiniz ya.
Hızlı kalk demedi.
Şey yani gazı
Gazı ver, yavaş debriyajı kaldırsan yavaş kalkar. Hızlı kalk demedi. Rampada az fazla gaz verebilirsin dedi. Cümlemi düzelttim mi?
düzelttiniz hocam.
Heh, hızlı kalk diye bir şey yok.
Yok yani ben yanlış telaffuz ettim.
<laughs> Sinyal önemli. Nereye adapte olacakmışsın?
Sinyali.
Bir tane yakmadın, ne oldu? Yazık günah olur değil mi?
Direkt aynen. Gerek yok hiç.
Ha, videoyu yeniden mi çekelim?
Yok yok hocam.
<laughs> Bu da bir herkese şu ders olsun izleyenler. Sağ taraftan bak bakayım, gelen giden var mı? Yok.
Yok.
Hızını artırabilirsin. Biraz daha yumuşak vites değiştirirsen daha iyi olur. Ne demek? Ani değil. Yavaşça debriyaja basıp gazı bırakmak, vites kolunu yumuşacık atmak, hıp hızlı değil. Debriyajı yavaş çekip sonradan gazı eklemek. Sırayla. Seninki çok aniden yapıyorsun. Bir saniyede 60 oluyor. Benimki 4-5 saniye sürüyor. Aradaki fark, anladın? Şimdi yavaşlıyoruz. Düşür vitesi. Bekle minibüsü. Usul usul git. Biraz sağdan git ama. Hemen. Bak iki şerit. Ona göre geniş dön.
Tamam.
Anladın değil mi? Şimdi kırmaya başla. Bak ne güzel oluyor. Debriyajı yarım tutuyorsun ama. Ha.
O alışkanlığında vazgeçeceğiz, değil mi?
Geçeceğiz hocam inşallah.
Devam. Yol verme.
Yol var mı?
Ama tek şerit burası. Baksana tek. Yol veriyorum dersen kendini kötülersin. Karşıdan gelenler var. Devam. Peşlerinden de. Frene gerek var mıymış? Yokmuş.
Ha, burada yokmuş.
Ver gazını, genişten dön. Burada yol verirsin gerekirse yol. İki şerit burası, değil mi?
Aynen.
Demin iki şerit değildi. Sen yol verim dersen orada sıkışırdık.
Doğru hocam.
Arabanın arkasında durup geri gelelim.
Ani fren yapacaktık değil mi?
Hayır, geri geleceğiz. Bak benim cümlemi duydun mu?
Duydum hocam.
Arabanın arkasında durup geri gelelim.
Tamam hocam.
Aferin. Acık acık.
Güzel hocam.
Tamam, buralarda duralım. Dururken muhakkak bakıyoruz. Tam dururken yine acık açıldın. Böyle yanaşa daha iyi. Değil mi? Şimdi gel. O sana tamam yeterli diyene kadar gelecek. El frenine işimiz yok ama. Sağ aynadan bak. İki aynada sana gösteriyor, değil mi?
Aha, gösteriyor hocam.
Sağ aynadan baksan, ha, sola boş ver. Oradaki arabalara. Debriyajı da yavaş yavaş ne yapabilirsin? Yavaş yavaş. Onlar sana 25 metre geri olduğu zaman söylüyorlar. Yeterli diyorlar. Tamam, yeterli. Burada amaç dümdüz 25 metre kaldırıma vurmadan, yola açılmadan çıkmak.
Burada kalkışımız şey oluyor değil mi hocam?
Direksiyonu kırma. Bak yine kaldın aynı şekil. Ya iki kere aynı usulden kaldı. Aynı şekil. Hani ders almış olsaymışız bir de aynı hatayı yapmazmışız.
Ya.
Kapatabilirsin. Orta şeride geçmene gerek yok. Aklında fikrinde şey var. Düz kalkıyorum niye sinyal veriyorum diyorsun, değil mi?
Ya aynen.
Ama hareket ediyoruz. Hareket edeceğimizi belirtmemiz.
Doğru. Yo, aslında dediğiniz şekil çok doğru hocam. Mantıklı olan o zaten.
Heh.
Olması gereken.
Bizim amacımız sinyal verince direksiyonu kırmak değil. Ha, hareket ediyoruz. Çünkü şimdi bazı öğrencilerimiz onu oluyor.
Arkadan gelen araçlar için.
Sinyal deyince direksiyonu kırıyorlar. Kırma diyorum ama sinyal verdim diyor. Ya verdin ama hareket ediyoruz ya da duruyoruz.
Yani
Mesela sana duralım deyince kaldırma sıfırlamaya çalışıyorsun. Ha, yanlış değil mi o?
yanlış hocam.
Zaten o şerit dolu oluyor. Kaldırıma yanaşsan ne olacak? Şeritte ortasında dursan ne olacak? Seni sollayan zaten öteki şeride geçecek. Geniş dön. Şimdi mavi yerden sağa gir. Ne yazıyor? Ani fren alanı.
Ani fren
Sağa gir. Heh. Ani fren yapacağız birazdan. Dur dediğim zaman debriyaj freni, ben söyleyeceğim.
Siz söyleyin hocam. Buyur.
Dur dediğim zaman debriyaj freni kökleyeceğim.
Tamam hocam.
Tamam, 30'da devam et. Şu gölgelikte dur diyeceğim. Biraz sağdan git. Dur. Heh, işte bu.
İyi mi hocam?
Hı, kalk. Evet, yine kaldın. 3 sefer sol sinyal vermediğin yüzünden kaldım. Buna açıklamayı da anlattık iyicene, değil mi?
Evet hocam.
Herhalde güzel anlatamıyoruz.
Bunu yok hocam, çok iyi anlatıyorsunuz da bende problem var.
<laughs>
Ben bunu çok iyi analiz edeceğim.
Ama bunu izledikçe anlayacağım. İzledikçe üçüncü kez sol sinyal vermeden harekete başlıyorsun, olmuyor.
Ben bunu
Buradan sağa dönüşümüz, aferin. Sağları dar döneceğiz. Yani yakınlaşacaksın direğe. Bak zaten direğe mesafem var. Şimdi mümkünse sarıya yakın gidersin. Mümkün olursa. Bak kasesi gördün, tabelasını. Tamam. Basma debriyaj. Tamam, hızlanabilirsin. Şimdi tekrar 3 yapabilirsin. Yaparsan sevinir. Ama hızlı değil. Yavaşça yap. 50'ye kadar çıkabiliyorsun. Yani bu çizgiyi ezme ama. Anladın değil mi?
Anladım hocam.
Şerit içinde gitmek lazım. Anladıysan azıcık daha sol yap. Heh, şimdi anlamış olalım. <laughs> Anladım deyip yine çizgiyi eziyormuş gibi gitmek iyiydi. Şuna sığdıracağız da arabayı.
Tam buradan ezmiyormuş gibi görünüyor da hocam.
Aynadan bak, anlıyorsun o zaman.
Ha,
Biraz yaklaştın şimdi, iyisin. Demin yaklaşıktın. İyicene yavaşla. 2'yi al, 2 ile geç. Fren yap. İyicene yavaşla. Heh, 2'yi al, 2 ile geç. 2'yi alsaydın debriyajı kaldırmadığın sürece almadın.
aldım hocam.
Şimdi aldın. Debriyajı kaldırmazsan boş olur o. Kolu önemli değil ki. Değil mi? Debriyaja basıkken kaçta olur araba? Boş.
Boştu.
Kaldırırsan ne olur? Vitese girer.
Bu vitese girer.
Şimdi kaça yapmak istiyorsun?
Şu an
3'e mi? Bakarak aniden girme ama 2'ye.
2
Tamam.
2
Tamam da aniden girmek olmaz.
tamam hocam.
Yani çok yanaşma dubaya, olur mu?
Oldu hocam.
Çok gittin, çok geri gel. Bir de sinyali sen kapatma bir dahakine, tamam mı?
Açık mı kalsın?
Yo, kendi kapanır. Sen kapatma. Benim ölçülerimi de kullanabilirdin ama kendin bilirsin.
Taktik nasıl hocam? Bir saniye.
Önce bunu ayarlayacaktın.
Önce bunu ayarlayacağım.
Neyse geçti o. Sen şimdi
Şunu diğerini de görmedim.
ama benim ölçüde yapmadın ki. Neyse. Şimdi tam sağ öne gideceğim. Benim ölçümü yapmadın. Anladın değil mi? Baştan. Yarı yolda ölçü olmaz ki. Bir daha tam sol gelirsin. Hakkın var. Yanaşma. Şimdi direksiyon düzelt. Biraz geri gel düz. Gel gel. Gel gel. Heh, şimdi çıkarsın rahat rahat. Heh, aferin. Bu sefer oldu.
Bu sefer oldu her şey.
Uzaktan solla onu, tamam mı? Aday öne gidebilir. Gerekirse sarının üstüne çık, olur mu?
Olur.
Acemidir, belli olmaz. Evet, güzel. Şimdi başlama yerine gidiyoruz. Zorlatmadan ikiye alsan. Bundan da uzaktır. Birden ikiye alırken fazla zorlatıyorum. Farkında mısın onu? Şimdi o cebe giriyorsun, cepte duruyorsun. Sağa böyle burnunu ver. Yavaşla bakayım gelen giden. Burası çok önemli. Varsa kimse debriyaj fren. Evet, 3 kere.
Buralar hep sakin herhalde, değil mi?
He. Burada sinyalin nerede? Çok kırma direksiyon. Çok kırma. Çok kırma. <laughs> Bak çok kırıyorsun. Sonra düzeltim diyorsun. Bir şeyler diyorsun değil mi bana? <laughs> Aynı şeyler. <laughs> Tamam, geçmiş olsun. Üçüncüde kaldın.
Sağ olun.
Dördüncüde geçti. <laughs> Başarılar herkese.
Onu izleyeceğim hocam.
Videoyu izleyeceksin değil mi?
Onu atacaksınız değil mi?
Tamam. Tabii ki.